The apologies to Prime Minister one minute, Erdogan. One minute. One, uh, one minute. one minute. Well, you know. One minute. One minute. One minute. Okay. One minute. The, but, I'm going to hold you to the one minute, please. Sayın Beres, benden yaşlı. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim seçim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu ediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İşim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak böyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. Bir, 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 sözümü kesmeyin. Bir, the Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilat Azamoni. İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avishalam, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. Hayır, devlet bastını kazanmayı de belirtiyor. You, I want to ask teşekkür ediyorum. To our host, uh, benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. ben. me, böyle bilirsin. Let me, Let me um, this, Turn this over to our, to our host. Uh, Prime Minister, D do what? Uh, <laughs> ladies, Professor Schwab, S thank you, thank you very much. If you